Evet arkadaşlar. Bugün de yine bir korku filmi. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hemen kısa kesiyorum. Hızlı geçiyorum. Ablamız ne yapıyor? Yolda yürüyor. Ablacığım biraz kenardan mı yürüsen? Çok ortalı yürüyor gibi geliyor bana. Çok ortalı değil. Tamamen ortada yürüyor. Araba çarpacak. Dedim. Salak. Lan tahminim vallahi da billahi da tuttu ya. Ne oldu? Öldüm. Eşhedü en la ilahe. Tabi estağfurullah, Kur'an'la beni dalga geçtirmeyin. Gerizekalı tam da gerizekalı Kur'an'la dalga mı geçilir salak? Lan naylondan bebek ya lan. Yok gerçekmiş. Naylondan sandım. Bu kim? Anası mı? Belki. Ne diyorsun kardeşim? Dur biraz sesini açayım. Ablacığım. Ne? Filmden bir şey anladıysam Arap olayım ya. Bir anlatsanız bir filmi, doğru düzgün bir film çekin. Uf. Yemin ederim izlemedim. Yemin ettim bakın, o kadar da yemin ettim. İnanın. İzlemedim. Bebek sesi dayanamıyorum. Bebek sesi, kedi sesi, köpek sesi. Hayvan sesi. Dayanılacak gibi değil ya. Birinden mesaj geldi ablacığım, bak bak. Hey homie. Anlayanlara baksın diye diyorum. Bakın kendi fotoğrafımı çektim. Bu kadar. Hey homies anlamıyorum ben. Hey big God. Ok. Takıldı. Anlamıyorum. Evet. Evet, devam ediyoruz.
Hmm. Ha, bebeğin odasından. Belki ağlarsa duyamam diye. Evet, babaannem seni çağırıyor, duymuyor musun? Ay yavruma gideyim hemen. Git yavruna. Bak ne oluyor. Çoluk, çocuklu, iş, adamlarla ne uğraşıyorsunuz? Cinler. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim diyeyim geçsin. Kasil İp var. <laughs> İp var evet. İp vara benzettim ya. Hani böyle görünmez ipler var ya arkadaşlar. Görünmez ipler olur. Oh. Görünmez ipler. Bazı kişiler bilir, bazıları bilmez. Kamera mı yerleştirdin? Ne yaptın koçum? Evet, kamera yerleştirmiş. Hı. Yalnız şöyle bir şey diyeyim de cinler kamerada gözüktüğü yok ya. Ya arkadaşım anlamıyorum vallahi billahi. O bir anlayanlar okusun diye fotoğrafımı kaldırıp duruyorum. Şu anlamda bir sivilce var. Allah'ın cezası geçmiyor. Eve bak lan. Ormanlık alan. Tek çocuk. Baba yok. Boku yesin o zaman. Kusuma bak. Ay kadın nasıl koşuyor. Yapmasaydın yavrum ya. E ses kesildi. Çok çok güzel, çok güzel bir rüya gördük. Evet, kalkalım şimdi, gerçek mi oldu yavrum? Rüya gerçeğe mi dönüyor lan?
Yemin ederim gram izlemedim.
I'm coming.
Kamera buraya getirilmiş ve de paketin üstünde bir şey yazıyor. Bakın. Kadın diyor ki Allah'ım ne olursun bu gece bitsin. Hırsızdır yavrum, hırsızdır. Kedidir yavrum, kedidir diye geçiştir. Çocuğu yok Allah. Ben böyle film görmedim. Böyle filme ben. Psikopat. Ha, babası geldi. Ne oluyor lan? Araba sallandı yavaş yavaş. Devam ediyor ama. Bitmek üzere. Bitti, bu kadar mı ya?
Beğenmedim. Şaka şaka. Beğendim. Ama şöyle bir şey demek istiyorum. Beğenmedim burada ama beğenmemezlik de yapmadım ama sevmedim. Dünyanın en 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 ilginç şeydi. Korku değildi o ya. Yani insan korkutacak bir hücreye sahip değildi. Ben hiç korkamadım. Neyse, bu kadardı. Hoşça kalın. Çektiğim video. Abone olun lütfen.